Merhaba. Kutunun üstünde boşluk olmalıymış da boş şey olursa zarar vermiş. Şimdi bu kutuyu böyle gönderirseniz üstüne hafif bir şey bile konsa deforme olur. Bakın ufacık bir şeyde deforme olur. Kutunun üstünde boşluk olmaz arkadaşlar. Kutunun üstünde boşluk olmaz. Kutunun üstünde boşluk olursa kutunuz zarar görür. Ufak bir darbede malınız da zarar görür. Kutuyu bu şekilde ürüne denk gelecek şekilde kesersiniz. Çizgi atarken falçatanın arka tarafını kullanın. Ön tarafını kullanmayın. Şuradan şunu yaparsınız. Şimdi burası neden mantıklı? Burası kardeşim artık hani bina yaparken statik düşün. Kolon kırışması. Ne oldu? Yani bazı arkadaşlar yazmış yazmış. Ya kardeşim biz bunu on senedir yapıyoruz. Ya on senedir yapıyorsun da niye vatandaşla bildiğini paylaşmıyorsun? on senedir yapıyorsun da boş yapıyormuşsun. Al, al, ezilir mi? Al. <laughs> Ekonomik olsun nokta com. Akıl bedava.